İyi bayramlar arkadaşlar, merhabalar. Ee, sabah uyandık. Reyhan'ı tay kızı gibi giydirdim böyle. Ee, kahvaltıya kadar böyle giydirdim. Sonra bayramlığını giydi. Herkesten önce sıcak ekmeği yiyor tabii. Köşeyi almış yiyor.
Hacı iyi bayramlar.
Sırayla bayramlaşmaya başladık.
Nice bayramlar gör inşallah çocuklarınla, gelininle,
İlk annem başladı.
damatlarınla.
Büyükten küçüğe doğru herkes sırayla bayramlaşıyor.
Bayramlar. İyi bayramlar. Olsun. İyi bayramlar.
Dede dede ne Dede ne Evet. Dede de çok yapsın.
Dede çift yapsın. Baba, baba gel. Bayram mübarek olsun. Nice bayramlar göresin. Anne. Anne bayram mübarek olsun. Nice bayramlar göresin.
Reyhan. Reyhan gel gel.
Ahmet bayram mübarek olsun. Nice bayramlar göresin.
Tuğba.
Nice bayram mübarek olsun.
Mübarek olsun. Nice bayramlar diliyorum.
Yenge bayramı mübarek olsun.
Tuğba bunu
Senin bayramın mübarek olsun.
Bayramı mübarek olsun.
Abla.
Bayramı mübarek olsun.
Muhammed'e de vermemiş. Muhammed, bu da senin harçlığın, baba unutmuş.
Bayramı mübarek olsun.
Ahmet.
Yok, ben burada sakladım ya.
Mübarek olsun.
Bayramı mübarek olsun.
Oğlum
Benimki ayrı, onunki ayrı.
Sen de bayram mübarek olsun. Bu da senin. Reyhan, abi da senin.
Reyhan, Reyhan gel. Teyze, yengenin de bayramını yap. Yengenin de bayramını Elini öp hadi yenge.
Yenge bayramını yap.
Oğlum gel Reyhan otur, şeker yiyecek.
Aferin.
Şeker getiriyor bak.
Diyorsun. <laughs>
Reyhan. Reyhan'ı ver önce. Reyhan bir tane al, bir tane bundan.
Bir tane yumuşak ver.
Al. Okey.
Yumuşak mı yumuşak?
Hemen aç diyor kapıyı.
Açayım.
Kolonya çok güzel kokuyor.
Getir açayım.
Sanki var ya. Bekledikçe mis gibi kokuyor.
Hı. Al.
Tamam bana gel.
Gel öyle öyle yan yana
Bak geçen seneki gibi yapacağım.
Fotoğraf çek.
Yenge. Hı?
Sonra böyle bol köpüklü bir kahve yaptım herkese. Ee, bu Tayland'dan getirdiğim macchiato'ydu. Böyle çok güzel bir kahve. Bayağı köpüklü. Öğle yemeğine de annem kazan kebabı, kazan kebabı yapalım dedi. Patlıcan kebabına benziyor. Sadece bunun şeyi tencerede pişiyor. Biraz daha farklı. Burada da annemin çiçekleri var. Çok güzel açmışlar. Biraz da size etrafı göstereyim. Bayram günü hava güzeldi. Bütün gün evde olduğumuz için akşam A V M'ye gidelim dedik. Sanko Park'a geldik. Biraz burada dolaştıktan sonra abim aradı. Tatlı yemeği çağırdı. Sonra da tatlı yemeğe gittik. Künefe yemeğe Cumba'ya gittik. Burası çok popüler bir mekan. İlk gün de bayağı kalabalıktı yani. Buranın şeyi kadayıfı falan çok güzel. Künefesi, kadayıfı çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, bayramın ikinci günü. Bayram kahvaltısı gerçekten. Abim daha sucuklu yumurta yapıyordu. Kahvaltıdan sonra arkadaşlar Adana'ya gidiyoruz. Abim de Adana'ya geçecek çünkü artık tatili bitecek. Okul açılıyor. O yüzden biz de onunla gidiyoruz. Onun, onun evinde bir gün kalacağız. Biraz Adana'yı gezeceğiz. Sonra döneceğiz.
Öğle yemeğine arkadaşlar piton dönere gittik. Ee, bayağı bir kalabalıktı. Biraz sıra falan bekledik.
Yiyor.
Ama döneri gerçekten güzeldi. Ekmeği böyle çıtır çıtır yağlıydı biraz. Bayağı da içi soslu falan. Güzeldi döneri. En sonunda da bu piton, piton dönerden istedik. Bu da çok farkı yoktu aslında da sadece tek farkı biraz daha çıtır çıtır olması. Ondan sonra da e, Yeni Cami'de, inşallah yanlış hatırlamıyorum. Yeni Cami'nin orada biraz oturduk, çay falan içtik. E, gerçekten hava böyle sıcak. E, akşamüstü de böyle hafif bir serinlik vardı. Çok güzel oturmalık. Tam böyle çay içmeye falan çok güzel bir mekandı. Öyle.
Afiyet olsun bana.
Mesela şeker kaç tane?
Ben atarım.
Beş.
Üç tane attın. Beş tane mi?
Dört tane attım.
Tuba caminin içini çektik, gördünüz, çok güzel.
Muhammed bu
Sonrasında arkadaşlar yengemin annesinin evine geldik. Ee, ailesi Adanalı olduğu için annesi çok iyi şalgam yapıyor. Ev yapımı şalgam. Ee, gerçekten yani hazır şalgamdan tadı çok farklı. Daha lezzetli, daha güzeldi. Ee, ben çok beğendim şalgamını. Eline sağlık buradan Fatma ablanın. Zekeriya de burada ilk defa deneyecek. Ben de dedim bir videoyu çekeyim bakalım ne tepki verecek. Ama çok bir tepki vermedi, sevdi. Yani hazırdan biraz daha farklı tadı dedi. Sevdi, içti hepsini. Öyle.
Ninin.
Bekle.
Heh.